Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber StarkNet ekosistemi nedir? StarkNet'i biz neden önemsiyoruz? Neden bu kadar üzerinde duruyoruz? StarkNet kendi Stark token'i çıkarttığı zaman bu airdrop yaparlarsa bu airdrop'ta nasıl almaya kazanırız? Bunları konuşacağız. Öncelikle şunu bahsetmem gerekiyor. StarkNet kendisi bir token çıkartacağını açıkladı. Bunu biraz erken açıkladı. Bunun nedeni ise Zeus'u bildiğiniz üzere bir belgeleri ifşalamıştı, kendine gelen mailleri. Bundan dolayı da StarkNet token çıkartacak diye ifşaladı. Bu ifşalamanın sonucunda da StarkNet kendi tokeni çıkartacağını kendileri açıkladılar. Burada göreceğiniz üzere bir kendi dağılımları mevcut. Bu dağılımlar tamamıyla varsayım, yani bir örnek olarak verilmiş. Bu burada StarkNet kendi tokenini çıkartıyor. StarkNet ne, nedir onu söyleyeyim. StarkNet Ethereum üzerinde bir Layer iki çözümlemesidir. Yani Layer iki çözümlemesi derken Optimism, Arbitrum gibi bizim ikinci katman bir platformumuz. Bunlar kendisi dediğim gibi token çıkartacaklar. Muhtemelen de airdrop yapacaklarını düşünüyorum. Bu airdrop'tan biz nasıl ha- almaya hak kazanırız? Bildiğiniz üzere daha önceden Optimism'in airdrop'unu almıştık. Optimism platformlarını kullanarak. Çok daha önceden de Immutable'ı, D Y D X'i almıştık. Gods airdrop'unu almıştık. Bunlar da yine platformları kullanarak almıştık. StarkNet biraz daha farklılaşacak gibi gözüküyor. Çünkü hype çok büyük, çok takipçisi var, çok kişileri eleyeceğini düşünüyorum. Burada yapmanız gereken en önemli şey çok cüzdanlı değil, tek cüzdanla adam gibi hepsini düzgünce yapmak, bütün görevleri. Yani adam gibi derken neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Şimdi bir multilemek denilen bir olay var. Farklı farklı cüzdanlar açarak, üç dört cüzdan açarak bunlara katılma gibi bir şekiller var. Airdrop beklentisi yapan kişiler var. Bunu yapmadan mesela bir tane cüzdanınız olacak. Onda Starknet'i düzgünce kullanacağız. Ne yapacağız? Şu anda mainnet'te sadece Starkgate köprüsü var. Mesela şu, şu an sadece onu kullanacağız. Onları kullanacağız. Daha sonrasındaki testnetlere katılırken düzgünce testnetlere katılacağız. Hangi platform mainnet'e geçerse onları kullanacağız. StarkX'leri kullanacağız. Şimdi bunları nasıl kullanacağımızı bahsedeyim hemen. Şu Starkware'ın ana sayfasına geldiğimiz zaman burada şu ana kadar iki yüz bir milyon T X yani işlem yapılmış. Bunu görebiliyoruz. Daha sonrasında aşağı doğru indiğimiz zaman buradaki Starkware'ın ekosistemini görebiliyoruz. Burada D Y D X, Sorare, Immutable, bunlar Starkware üzerinde bulunan bir StarkX'tir. Bunları kullanmamız lazım. Neden kullanmamız lazım? Mesela StarkNet diyebilir ki Starkware üzerinde bulunan D Y D X'i, Sorare, Immutable'ı kullananlara ben airdrop atabilirim der. Neden? Çünkü bunlar da yine aynı şirketin firmaları. Bu firmaları kullananlara ben airdrop atacağım diyebilir. Bundan dolayı da bunları kullanmamız lazım. Bu yine bunların kullanımı kanalımızda mevcut. Sorare'nin kullanımı var, D Y D X'in var. Yakında Immutable'ın kullanımını çekeceğim. Bunların kullanımını izleyerek muhakkak kullanmanız lazım. Bu Starkgate ile StarkNet üzerinde Ethereum ana ağından Ethereum ikinci katman olan Starknet'e Ethereum atmamıza yarayan bir köprü Starkgate. Bu köprüyü de muhakkak kullanmamız lazım. Şu an bu köprüden e, en az sıfır nokta sıfır sıfır birlik, yani Ethereum miktarı önemli değil dediğim gibi burada. Ethereum miktarına bakmaksızın Buradan e, Ethereum geçirmemiz lazım. Şu anda farklı yerlerden de geçiliyor. Yine bunun da videosu gelecek. Bunun için de kanalı takipte kalabilirsiniz. Bunun da videosunu çekeceğiz. E, siz kendiniz kullanmayı biliyorsanız bunları da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında StarkNet ekosistemi var. StarkNet ekosistemindeki çeşitli projeler var burada. Bu projeleri gelip bakabilirsiniz. Mesela StarkNet'in en önemli yan tarafı bizim için E V M uyumu yok. Yani Ethereum ana ağındaki projelerle beraber çalışamıyor. Yani bu ne demek? Gidip de Uniswap'ta bir takas işlemi yapamıyorsunuz StarkNet ekosisteminde. Mesela Arbitrum'da veyahut da Optimism'de bunu yapabiliyorsunuz. Şu anki StarkNet'te bunu yapamıyorsunuz. Bundan dolayı da StarkNet ekosisteminde herkes kendi projesini yazıyor. Mesela bir swap işlemi için yeni bir proje yazılıyor. Farklı bir şey için proje yazılıyor. Bu da bizim için olumlu. Neden olumlu? Çünkü yeni projeler demek, yeni tanıtımlar, yeni tanıtımlar demek airdrop ihtimallerini arttırıyor. Bundan dolayı da StarkNet ekosistemi bu yüzden de güzel. Buradan da yine yeni gelişen projelere, mesela burada StarkEx'ler var gördüğünüz gibi. Burada StarkEx'lerde gelip bunları da kullanabilirsiniz. Diversify var, D Y D X, Immutable X, Sorare, StarkDefi. Yine bunun, bunların hepsinin çoğunun videosu var. Videolar da gelmeye devam edecek dediğim gibi. Mesela burada N F T'ler var. Gelip burada N F T'lerin testnetine katılabiliriz. Şu an dediğim gibi sadece N F T'ler testnet içinde kullanılıyor. Gelip bunların testnetine katılabilirsiniz kendiniz. Yine biz de bunları zaten, e, videolarını çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki sıralamadakilerin hepsi bizim videomuz. StarkNet üzerine şu an aklıma geldi. E, oynatma listesi yapalım. Bu videoda en başta kalsın. StarkNet ekosisteminin tamamını da biz sömürmeye başlayalım. E, çünkü StarkNet ekosistemi daha yolun çok başında. StarkNet kendi tokenini atabilir. Bu firmaların hepsi mesela Alpha Road kendi tokenini çıkarttıkları zaman airdrop yap-, yapabilirler. Mesela burada DeFi'ye gidelim. DeFi'de gördüğümüz gibi burada Astareli var. Bu mesela çıkarttığı zaman airdrop atabilir. Ee, mesela Empiric Network var. Kendi token çıkarttıkları zaman atabilir. JediSwap yine bizim video kanalımızın videosu olan bir proje. Bu da çıkarttıkları zaman airdrop atabilir. Hem Starknet'in kendi tokeninin airdrop'unu kovalayacağız, hem de platformların içerisindeki Starknet'in içerisindeki platformların airdrop'unu kovalayacağız. Bu yüzden bunlar da önemli. Starknet'te şöyle bir şey var. Ethereum üzerinde ama cüzdan olarak şey cüzdanına uyumlu değil. MetaMask cüzdanına uyumlu değil. Ayrı bir Argent X cüzdanını kullanmamız lazım. Yakın zamanda Bravo, Braavos'la da anlaşma yaptılar. Braavos'ta kullanılıyor ama ben burada Argent X kendi cüzdanları. Ben Argent X'i kullanmayı öneriyorum. Argent X'te şöyle bir şey var. Bunu da belirteyim. Ara sıra kendilerini sıfırlıyorlar. Bundan dolayı da varlıklarınızı geçirmeniz gerekiyor. Yine böyle bir şey olduğu zaman kanalımızda güncelleme videosu olarak onu da çekeriz. Şu anda öyle bir, e, şu anki durumda yok. E, benim varlığım yoktu daha doğrusu. Da birkaç sefer oldu. E, o yüzden varlığı nasıl geçireceğini videosunu çekemedim. Argent X mainnet'e varlık geçirdim. Bir sonraki geçişlerde ben videosunu yine çekerim. Dediğim gibi Argent X biraz farklı. Bunun kullanımı bizim kanalımızda mevcut. Yine burada Sorare kullanımı var bizim kanalımızda. Bunların hepsinin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Aynı zamanda da kanalımızda dediğim gibi yeni bir oynatma listesi oluşturacağım StarkNet olarak. StarkNet ekosistemin tamamını orada bulabiliriz. Sorare'yi yine kullanmanız önemli. Burayı muhakkak kullanın. Sorare iki taraftan da önemli. Sorare'nin hem kendi şu anda tokeni yok, hem de StarkEx hem de StarkNet üzerinde airdrop alabiliriz. üç ihtimalli bir airdrop olabilir bizim için. Bu da çok güzel. Ee, Starkgate yine bu da köprü. Muhtemelen bunun testneti bitmiştir. Çünkü mainnet'e çıktılar. Gördüğünüz gibi mainnet'e çıkanları da hemen kullanmamız gerekiyor. Bunun da mainnet videosu gelecek. JediSwap hala testnet'teydi. Biraz önce gördük. Yine burada Stark Swap var. Yine bunu da kullanmamız lazım. Magneti Finance'ın testneti var. Buna da katılabiliriz. En sonunda Stark DeFi etkinliğine katılmıştık. Burada da testnet katılma hakkını elde edeceğiz. Dediğim gibi StarkNet ekosistemi çok güzel bir ekosistem. Yeni gelişiyor. Biraz geç gelişiyor çünkü yeni bir dille yazılı, Cairo denilen bir dille. Ondan dolayı da E V M uyumları vesairesi yok. Bu da bizim için airdrop, yeni airdrop şansları olarak doğuyor. Bu airdropları beraber inşallah alacağız. Bu airdroplarda bize güzel kazanç elde ettirecek diye düşünüyorum. Dediğim gibi bunları tek cüzdanla yapalım, düzgünce yapalım, bir sefer yapalım. Bir kere girelim, on kere, on dakika, yirmi dakika o platformda testnet diyelim. O testneti yapalım. E, veyahut da bir mesela Sorare'de üç dört kere kart alalım, para yatıralım, para çekelim MetaMask'te. Bunlar da yine önemli. Mesela Immutable X'te T, T X yani işlem sayısı kasma dediğimiz şeyleri yapalım. İşlem sayıları önemli olacağını düşünüyorum ben. E, Starknet'in kendi Stark tokeninin airdrop'unu yaparken bundan dolayı da işlem sayımıza önem verelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bol kazançlı bir video olur umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.